Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar. Merhaba.
Bugün Hamza size oyuncaklarını gösterecek. Hamza, ne kadar çok araban var.
Evet.
Hamza, ben çantamı aldım. İçini parayla doldurdum. Bu sepetimi de aldım. Senden araba satın almak istiyorum. Olur mu?
Evet.
Bu büyük motor ne kadar güzel. Kaç para?
2 TL.
Ya. Hamza, bu çok güzel. 2 lira vereyim mi bunun için?
Ver.
Tamam, parası da iyiymiş. Vereyim ben o zaman. Peki ambulansın var mı?
Var bu. Koca ambulans. 3 ambulans. 2 ambulans.
Peki küçük bir ambulans. Aa, bu arada motorun parasını almayı unuttum. İstersen buraya market arabana koy.
Hayır, buraya koyacağım.
Peki. Küçük bir ambulansın varsa ben küçük istiyorum.
Bak.
Büyükleri şimdi istemiyorum.
Bak bak, bu var sade. Bak küçük ve bu.
Ne var anneciğim?
Bu ambulans.
O ambulans mı ki?
Evet.
Ben onu sevmedim. Ben şurada bir küçük ambulans gördüm ama.
Evet. Evet, bu gerçekten küçük ambulans.
Arkası açılıyor mu? Onun bir yeri açılıyor mu acaba?
Açıla bak.
Hastaları buraya mı yatırıyoruz?
Bak.
Ah, bu çok güzelmiş. Kaç lira?
2 TL.
Bu.
Bak 3 TL.
Aa, zam mı geldi konuşurken hemen?
Evet, 3 TL.
Peki, al az sana. 3 lira. Teşekkür ederim.
Biraz büyük geldi bu.
Olsun, onun yanına koyabilirsin.
Ha, bu artık para sattım.
Evet.
Olsun.
Al paranı. Sana 3 lira.
Tamam anne. Arkadaşlar.
Hangisi 3 lira?
3 TL bu.
Hamza'nın arabalarına gösteriyor.
Arkadaşlar. Arkadaşlar senin anne.
Bu mavi bir araba mı?
Senin için bu sürpriz.
Bunlar hep Hot Wheels mı?
Evet.
Çok güzel.
Altına bak.
Evet, ne kadar güzel.
Hadi sizin için bu sürpriz.
Teşekkür ederim. Bakalım bakalım. Acaba hangi arabayı satın alsam? Ya hepsi o kadar güzel ki seçemiyorum. Bu sarı araba çok güzel.
Anne.
Ah, özür dilerim, düşürdüm.
Bu da artist bak.
Bu da Hot Wheels. Vay. Aa, bu ne kadar değişik.
Evet. Traktör. Başka da traktör var bende.
Evet. Aa, bu yeşili de çok sevdim. Eski arabalardan.
Dur, dur. Bak başka traktör.
Çok mutlu. Onu çok sevmedim.
Dur. Senin için bu bok.
Aa, bu çok değişik arkadaşlar.
Dur dur.
Ver, ver.
Bu da küçücük burada. <laughs> Komik. Bakalım bu ne?
Bu da yapacağız.
Evet, ne kadar güzel. Vay arkadaşlar. Şu çok güzel bir renk.
Arkadaşlar. Tamam.
Ya çok sevdim.
Ay, ay. Bu 2 TL.
Alayım mı?
Bu da 3 TL.
3 liraysa alırım aslında. Ucuzmuş.
Şurada sana 3 TL var.
Tamam. 3 liramızı alabiliriz. Teşekkür ederim.
Başka bir para değil.
Çok param birikti benim de, çok oyuncağım oldu. Paralarını topla.
Neden? Kaykay oynayak.
Tamam, bir dahaki videoda da kaykay mı oynayalım? Olur, tamam. O zaman arkadaşlar biz kaykay videosu hazırlayalım, gelelim. Olur. Bir dahaki videoda kaykay kaydıracağız ve sizin için çekeceğiz arkadaşlar. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.
Bye bye.